Dakika. Tıkladık şu şekilde. Mouse'da bir bozukluk oldu herhalde. Şu şekilde üçüncü favor case'imiz derken kırmızı. Aa! Kırmızı yakaladık. Çok güzel. Çok güzel. La savaş görmüş. Arkadaşlar fiyatını yazarım. Ee, çok güzel Printstream yakaladık bir tane. Ama savaş görmüş. Olsun abi. Olsun. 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 Olsun güzel. Bu da yüz dolar olabilir belki. Tam bilmiyorum. Yazacağım videoyu editlerken. Hızlı bir şekilde devam edelim. Kırmızı çıkması süper oldu. Fakat savaş görmüş olması kötü oldu derken yine bugün ne oluyor? Bugün harbi biz çok şanslıyız bu arada. Bir tane de pembe yakaladık. Bu da mı savaş görmüş? Aa, fabrikadan yeni çıkmış. Niye bu kadar kötü duruyor lan bu? Bu kadar kötü müydü? Bir tane de pembe yakaladık arkadaşlar. Şansa bak. Kırmızı yakaladık üçüncüden. Bir tane de pembe attı üstüne. Çok güzel. A W P'yi satmam diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi şu bıçaklardan bir tanesini satacağım.